Hepinize merhaba arkadaşlar. Deniz Zorbay kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sürpriz bir arkadaşım gelecek demiştim. Ve burada merhaba Eren.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Takas hesabımı inceliyoruz. Aslında benim arkadaşlarımın haberi vardı ama sen de hiç incelemediğimizden dolayı sen de inceliyoruz.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Abone olunduysa, abone olunduysa, like'lar da atıldıysa o zaman hadi başlıyorum. Şimdi arkadaşlar Eren'in elinden telefonu alıyorum. Ben şimdi avatarı yapayım. Bekleyin hemen.
Bir şey soracağım.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi.
Telefonu böyle oynamamız gerekmez mi?
Arkadaşlar.
Diğerleri görmüyor.
Evet arkadaşlar, ben size inceletmiştim. Ama nasıl? Aa, bu arada size şunları göstermedim. Şöyle bakın. Bir tane kaykayımız var.
Kaykay. Sadece
Böyle de eşyalarımız var arkadaşlar.
nasıl? Sende sadece onlar mı kaldı?
Çantada sadece bunlar vardı. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle Eren'le birlikte ne yapacağız biliyor musun Eren?
Hayır.
Crazy Run'da yarışacağız.
Crazy Run yarısı mı?
Evet. Ve size dansı göstereyim. Şöyle bir dansımız var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle bir dansımız var.
O zaman ben PKX'ye giriyorum.
Ha, arkadaşlar. Ay. Eren çok komik.
Neden girmiyorum? Gireyim.
Girmiyoruz Eren.
Neden?
<laughs> Ya çünkü o zaman video bitiyor.
O
Evet arkadaşlar, şöyle hesabımız. Böyle video şeyimiz var, dansımız var. Gelin sizlerle birlikte telefonu inceleyelim. Telefonda bunlar var arkadaşlar.
gerçekten incelediğine inanamıyorum.
<laughs> Evet, bir de günlük görevlere bakalım. Bakın şöyle.
Ne?
Günlük görevler böyle arkadaşlar.
Aa, okula git.
Ama okula gidi yapıyorum hemen. Hızlıca okula gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Göstereyim.
Ve okula git parasını da kazanıyoruz. Acaba 15 elmas mı yoksa 4500 lira mı? Tahmin edelim. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Ben buradan şimdi okuldan çıkıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi.
En azından okulu da inceletseydim.
<laughs> Ya Eren çok komiksin ya.
Ne? Okula boşuna mı girdik?
Hayır, parayı almak için yani elmas veya parayı altını almak için. Bakalım 4500 altınmış arkadaşlar. Alalım. 4500 altını da aldık. Topla diyorum. Ve çanta geldi arkadaşlar. Geri diyorum. Ve arkadaşlar böyle görevler şöyle görünüyor. Olimpos Dağı günlük var. Haftalık. Olimpos Dağı 2025 ve günlük var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size dünyayı mı incelesem bilmiyorum. Ama Eren'le birlikte hatta size meyve görevini yaptı. Yani <laughs> meyve görevini öğreteyim arkadaşlar.
Ya onu da öğreteceğine inanamıyorum.
<laughs> Onu da öğreteceğim. Evet arkadaşlar, böyle burada şeyler var gördüğünüz gibi.
Zamanın.
Böyle şeyler var. Ananas, şu yuvarlak şey var. Bir de karpuz var arkadaşlar.
O yuvarlak şey mango.
Mango var işte, unuttum ismini. Onlardan var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi yapıyoruz. Onlardan topluyoruz ve kazanıyoruz parayı. Hepsinde 10, 20, 10, 15 ve 20 var arkadaşlar. Onları yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar size pizza görevini inceletiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca başla diyorum. Ve burada pizzalar var gördüğünüz gibi.
Şule.
<laughs> Ve bu pizzaları insanlar var arkadaşlar. İnsanlara vereceğiz. Veriyoruz.
İyi de yüzlerce, ay onlarca insan var.
Ama isimleri yazmayan.
Evet, isimleri yazmayan.
Ve böyle dokunduğumuzda mesela ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Birisini bulmam lazım.
Eğer dokunduğumuzda şöyle bir şey çıkmıyorsa arkadaşlar, o gerçek insan değildir, sahtedir.
Boyun mu kısalmış?
Evet. O sahte insanı da veriyoruz. Ve nasıl yapılıyordu Eren?
Ben biliyorum.
Yapsana bana.
Tamam.
Arkadaşlar sizde de.
Aslında taktiği benziyor.
Ya.
Hangisi? Bu.
Arkadaşlar böyle dansları göstereyim size.
Onun da mı gösterdin?
Evet, böyle danslarımız var. Sonra böyle var. Böyle var. Ve böyle var arkadaşlar. Bunlar da işaretler. Evet arkadaşlar. Şöyle yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve çintine basmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye. Like like like.
Tintin ne? Tintin ne?
Tintin bildirim zili. Bye bye arkadaşlar.
Hı.